Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız battığımızı garantiledik ama içim rahatladı nispeten. <laughs> En azından biliyoruz artık bundan sonra çözüm arayacağız. Yaptığımız yatırımla işle ilgili. Bundan sonrasına bakacağız artık. Evet, bugün yeni bir şey deniyorum. Çekim şeyi deniyorum. yirmi dört kare hızında. Baktım videolarda bu biraz daha sinematik vesaire çıkıyordu. Bakalım motor üstünde nasıl olacak? Nasıl tepki verecek bize? Hep birlikte göreceğiz birazdan. İnşallah bundan sonra videolara biraz daha önem göstereceğiz. Hava basınçlarını kontrol ettim. üç R P S I düşmüş ön arka. Dün akşam gelirken bu şerit çizgileri var ya, beyazlar, onları çok hissettim. Hemen belli ediyor ya üç P S I'da bile. O yüzden motosiklet araba gibi değil arkadaşlar. Hava basınçlarınızı sık sık kontrol edin. Ben Bismillah iki günde bir kontrol etmeye çalışıyorum. En geç üç günde bir. Bakalım yirmi dört kare hızındayız şu an, bin seksen p. Nasıl gösterecek? Abi bunu her yeri ıslatmışlar ya. Sabah sabah. Bütün sokak aralarını ya. Saat yedi buçuk. yedi otuz iki. Normalde benim bu saatte otelde olmam gerekiyor. Yani sekizde başlıyor da ben mantık olarak, kendi psikolojik olarak bu saatte otelde olmayı tercih ediyorum. Rahat rahat hazırlanıyorum. Sabah kahvemi, sigaramı içiyorum işbaşı yapmadan. Anlasların bu sene ikinci senesi lastiklerimin. Bir fren denemesi, evet, A B S devreye girdi, kimse yok. <laughs> Ama önde, ona, önde kaydı ya la. A B S olmasa yapıştıydık yere. Hiç şeye gerek yok, riske. Ya bazı böyle kanalları izliyorum, motovlog çekenleri. Böyle rahat rahat elli kilometre, kırk kilometre hızlarda gidiyor. Ben bu ara hızı biraz fazla arttırmaya başladım. Niye böyle oluyor anlamadım. Bugün böyle kırk elli geçmeden keyifçesine sürmeye çalışacağım. Mesela E beşte şu bariyer yanlarından giderken. Evet. Paramın battığını biliyorum ama nedense bir huzur geldi içime. Bir rahatlık geldi. O nereden çıktı ya la? Evet, bugün çok hızlanmadan, evet, bu hızları geçmeden kırk elli kırk elli gitmeye çalışacağız. Derken gene yok, normal gidiyoruz kırk elli.
Adam ta sola kaydı bizi görünce de bir tanesi de. Hadi elini kaldıramıyorsun. Bari bir kornayla selam ver adama, teşekkür et. Bakalım yirmi dört kare saniye F P S ayarı nasıl olacak? İlk defa deneyeceğim bunu. Hep altmış F P S'te çekiyordum. Bugün yirmi dört F P S'te çekiyorum. Gerçi o izlediklerim bir de bir filtre gibi bir şey takıyorlar kameranın önüne. Ondan böyle kenarları flu, orta taraf akıcı, güzel bir görüntü oluyor. Dedikleri gibi sinematik bir görüntü. Bakalım bizde neye etki verecek. Ben girmeyeceğim abi oraya. Gireyim mi? Girmeyeyim. Girmeyin. Girdim. Ama dayı beni gördü. Yol açtı, o yüzden girdim. Girdim ama niye girdin? Hele bir sor. Arkadaki motosikletli, arkamda bir tane motosikletli var. Takip mesafesini fazla korumuyor. Kullanıyorum. Şöyle bir yerde bir sola geçeyim de. Evet, geçsin gitsin arkadaş. Evet, bir taraftan radyoyu dinliyorum. İsrail'in aradığı organ kaçakçısı, yedi yıldır aradığı organ kaçakçısı İstanbul'da yakalanmış. Abi nerede hangi ülkenin kaçakçısı var? Hangi sektörden, branştan olursa olsun, uyuşturucusu olsun, silah olsun, organ kaçakçısı olsun. Niye hepsi bunların Türkiye'de ya? Sebebini biliyorsunuz da. Yani biz ülke olarak bunu hak ediyor muyuz bu kadar ya? Bu kadar yasa dışı bir ülke olmayı. Halkımız buna mı layık ya? Biz buna mı layığız? Bilmiyorum ki.
Gir gir, seni sıkıştırmayacağım, gir. Ne yapıyorsun? Adamı ne sıkıştırıyor? Ya motorcu motorcu bunu yaparsa ne olacak ya? Dayı hızlı şoför ya, onu gördüm ben, fark ettim. O oradan bak, dipten makas diyecek öyle. Şu kocamanı geçeyim de. Geçin bakalım. Ben oraya girer miyim? Girerim ya. Girerim de sağda iki tane araba olmasa girerdim. Ee, burası demek ki bu saatte tıkanıyor.
Aa, sen arabayla bana makas mı atacaksın? Hayırlı günleriniz olsun. Akşama görüşmek üzere. Hoşça kalın.